Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla cıvıl cıvıl yepyeni bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. Ee, ben suni ipek ip kullanıyorum arkadaşlar. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şöyle tutayım. beş yüz on bir bu beş yüz yirmi sekiz. Bu şekilde ip tonlamalarım. Yoksa polyester naylon iplerinizle de bu oyamı yapabilirsiniz. Yazmada buz mavi olarak geçiyor. iki yüz altmışa birebir uyumlu zürafasını bu şekilde çektim arkadaşlar. E, satın alırken şu ip numarasıyla, yani turkuazımsı bir renk tonu diyelim. Böyle güzel bir mavimiz var. Evet, oyamıza geçelim. Bir tık yakınlaştıracağım. Şöyle bir alt yolumuz, yani sıralı olarak gidecek. Öncelikle şöyle iki, dört, altı tane zürafa yapalım. Yazmanızın en köşesinden itibaren yapabilirsiniz. Yani oyaya başlayabilirsiniz. Ee, başlamadan önce arkadaşlar ipinizin markası ne olursa olsun iyicene gerdirerek esnekliğini alın. Bu size düğümlerinizin kolay kilitlenmesini sağlayacak. Yani mantıklı olarak düşündüğümüzde esnetmeyi burada yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Her defasında çekiyoruz. Oyamız, ya pırpırlarımız dönüyor. Delikli zürafalarımız delikli oluyor. O yüzden minimum şekilde böyle e, işe başlamadan önce gerdirirsek kolaylık sağlayacaktır. Emin olun. Deneyin, görün. Şimdi altıncı zürafamıza geriye alalım. Buraya bir tık yakınlaştıracağım kameramı. Biraz uzak görüyorum. Şöyle, evet, böyle daha iyi. Bir tane pırpır yapalım. İstediğimiz boy ayarlayalım. Çok büyük pırpır olmasın. Şöyle küçük, normal. Şu pırpırlarla aynı görüntüde. Üste alalım. Buraya zürafa büyüklüğünde bir pırpır yapalım. Bu bize yuva, yuva olacak çiçeklerimiz için. Tekrar yuvaya inelim. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlayın. İniş boylarımız da aynı olsun. Yine aynı pırpırdan bir tane daha yapıyoruz. Bunu nasıl ayarlıyorum? Bakın. Şuradaki düğüm var ya. Öyle iğnemi tuttuğumda ikisi aynı boyda gördüğünüz gibi. Düğümü sıkmadım. Tutuyorum ve sıkıyorum ipimi. Sağa doğru çekiyorum. Üste aldım. Aynı pırpırdan buraya da yapacağım.
Büyük olsun. Aynı alttakiyle aynı boyda. Üste alalım. Buraya da minik bir pırpır yapalım. Yuva olacak. Şimdi yuvaya kadar, aşağıya kadar inelim. Öncelikle buraya, sonra alttaki yuvaya inelim. Aynı e, bu dalımızdan buraya da yap yapıyoruz. Bir pırpır. Boyunu bakın böyle düğümü sıkmadım gördüğünüz gibi. Düğümü neden sıkmıyorum? Böyle çok büyük yaparım, çok küçük yaparım. Böyle ayarlayabilmek için bakın. Şöyle tuttuğumda aynı boydalar. Tutuyorum. Tutarken sıkıyorum. Sağ yukarıya doğru ipimi çektim. Bu sıkmam e, parmak ütüsü yapıyor arkadaşlar. Böyle pırpırlarımız kalıp gibi duruyor. Her işlediğimizde bu şekilde sıkmalıyız. Düğümü sıkmadım. Tutuyorum ve sıkıyorum. Şimdi zemindeki ilk zürafaya inelim. altı tane zürafa yapalım. altı. altıncı zürafama geriye alıyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Bakın e, alttan tek dolama çalışıldığı için e, ipinizin markası ne olursa olsun böyle açılmalar yaşanacak. Bunun da tek çaresi ipimizi böyle iğnemizi bıraktık. İpimizi kendi yönüne doğru çevirelim ve gerdirelim. İpimizi eski haline çevirelim. Böylelikle düzeltmiş olduk. Böyle kendi yönüne doğru işlendiği için mecbur açılıyor arkadaşlar. üç tane pırpır. Zemindeki ilk zürafaya indim. bir, iki ve üç. Üçüncüye tekrar aynı üç tane pırpır yapıyoruz.
İpim bitmek üzere, o yüzden ip eklemeyi de göstereceğim kısacık. İp eklemeler böyle yuva, yuva altlarında olur arkadaşlar. Şimdi ikinci, pardon üçüncü yerimize gidelim. Dikkatli. İğnem de sosyete iğnesi arkadaşlar. Tuhafiyelerden böyle söyleyerek alabilirsiniz. Siyah böyle deri pakette oluyor. Şöyle ideal büyüklükte, incelikte. Deriye de güzel. O şekilde satın alabilirsiniz. Bakın ipimizi açarken ne yapıyoruz? Muhakkak gerdiriyoruz. Şu sesi duyun. Şimdi yeni ipim önümde. Eski ipim de sol tarafa doğru. Şöyle önümde hemen bir düğüm attım. Ee, biri burada, biri burada. Neden? Çünkü ikisinin de üstünü işlemem gerekiyor ki sağlam ve kestiğimde de temiz pırpırlar olsun. Yani kırpık görünmesin diye. Şimdi te, e, bu eski ve yeni ipimi kesebilirim. Ben ara sayısını üç yapıyorum. Ee, dilediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Yine altı tane zürafa ile alt yolumuza devam ediyoruz. altı. Altıncıya yine aynı bu dalımızdan yapıyoruz. Ara sayım benim üç. Sizler bunu fazlalaştırabilirsiniz isterseniz. Şimdi sıradaki rengim pembe. Gerdiriyorum. Bu sesi duyun arkadaşlar. Her defasında çekme gerektirmemek için başta güzelce esnekliğini alalım. Sonrasında sürekli gerdirmeye gerek yok. Şimdi ipimi önüme aldım. En baştaki pırpırıma bir düğüm atarak buraya dört tane sinek kanadı oluşturacağız. Bir tane pırpırla başlayalım. Pırpırımızı üste alalım.
Düğümü sıkmadan inişlerimizi ayarlayalım. Şimdi atlama yöntemi göstereceğim size. Kolaylık sağlasın diye. Kendime ne uyguluyorsam sizlere de onu göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Ben kursa giderek öğrenmedim. Kendi kendime yapa yapa on beş yıldır yapıyorum arkadaşlar. Nacizane bildiklerimi, kendi kendime uyguladıklarımı sizlere aktarıyorum. Sizler şanslısınız, izliyorsunuz, öğreniyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bana emeğimin karşılığı için beğenip yorum yapıp bu şekilde karşılıklı alışveriş yapabiliriz. Ben sizlere bir şeyler aktarıp e, aktararak sizler de beğeni, yorum, videomu da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Dördüncüyü de yaptım. Şu alt ipinden bir kurtulalım. Bu kadar uzun bırakmanıza gerek yok. Ben kamera önü biraz fazla bırakıyorum. Şimdi atlama yöntemi göstereceğim. Yani sürekli kesmek, takmak olmasın diye ipimi şöyle önüme doğru aldım. Burayı tuttum. Şimdi iğnemi buraya taktım. Önüme aldığım ipi iğnenin üstüne geçirip iğnedeki ipimi de iğnenin altından geçirerek geçişimi yaptım. Bu bize ne sağladı? Şu ipin üzerini işlememiz gerekiyor. Çünkü çiçeklerimiz böyle daha tok duracaktır. Bir de altı boş olmayacak. Daha tok duracak, yani daha sağlam olacak. Kırpık tek tarafta olacak. Standart bir atlama yöntemi, buradan direkt işlemeye başladığınızda hem burada hem de burada kırpık oluyor. Bunda sadece burada kırpık oluyor arkadaşlar. Uygulayın. Temiz ve sağlam işçiliği böylelikle kendinize katmış olursunuz.
Son pırpırımıza da atlayalım. Hızlıca yapacaksınız böyle yapınca. E, şimdi diğerini sonrasında yaparım ben. Şöyle temizleyelim hemen. Burayı kırpıklı, dipteki yere sıfır. Burayı kırpıklı, dipteki yeri kesmiştik zaten burada. Şimdi böyle minik e, pırpırlar atacağım. Dilerseniz böyle de bırakabilirsiniz. Şunu sonra yapacağım için hemen şöyle açık pembe ipimi takalım. Pratik olan e, ne varsa arkadaşlar sizlere, yani kendime uyguladığım her şeyi göstermeye çalışıyorum. Umarım sizler de yararlanırsınız. Bol bol siparişler alırsınız. Çabucak bitirirsiniz. Şimdi bunu da soldan sağa atlama yöntemiyle şu çiçeğimizi arkaya yatıralım. Ee, öncelikle şuradan takacağım iğnemi ki anlaşılsın diye. Bakın şu şuradaki pırpırımla şu delikten çıkacağım. Çiçeğimi yatırdım. İpimi önüme aldım. Buradan taktım. Orta çiçeğimin ortasından çıkardım. Bir düğüm atalım. Hemen o düğümün yanına bir tane nokta yaptım. Yine bu çiçeğimi yatırdım. İğnemi taktım. Ortadan çıkardım bakın. Yeşilden takıp çiçeğin orta yuvarlağından çıkardım. Buradaki ipimi bunun üstüne atıp alttan dolayıp geçişimizi yaptık. Yine bu düğümün yanına bir tane nokta yaptık. Ve temizleyelim. Kestiğim ip şöyle pırpırla aynı boyda olsun. Altta olanı sıfır kesin. Pırpırın yanında olanı kırpıklı. Yani düğümle aynı boyda olsun. Şöyle. Bunu sonrasında yapacağım. Hemen bitmiş halini göstereceğim. Bakın ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir model oldu. Çok beğendim ben. Ee, şu orta yerlerini sarı da yapabilirsiniz. Bir tık şöyle yukarı alayım. Bu renge böyle e, pembeler yapmak istedim. Şu an tam rengi bir türlü çıkmıyor. Yani okyanus yeşili gibi bir şey. Buz mavisi olarak aldım yazmayı ama tam net olarak çıkmıyor. Şöyle bakalım, belki böyle çıkar. Böyle de çıkmadı. Böyle ekran görüntüsü alabilirsiniz.
Şöyle sağdan sola çalışanlar için de çok hızlı geçiyorsam ekranı dondurup bir defa daha dokunup böyle kıpırdamadan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ekran görüntüsü almak istediğim videoları. Şöyle de bakalım ne kadar şık, ne kadar tatlı. Çok yakıştı bu yazmaya. Böyle bakıyoruz oyaya arkadaşlar. Böyle başında gördüğümüz de e, örneğini çıkarmak isteyeceğimiz bir model oldu gerçekten. Yapımı da çok çok kolay. Şu pırpırlar zor geliyorsa yapmayın arkadaşlar ama gerçekten kolay. Çok kolay ilerliyor. Bu şekilde bir oyanın fiyatı arkadaşlar. Fiyat kısmına geçelim. E, bu sıklıkta olursa ortalama bir işçiliğiniz varsa sadece işçilik ücreti e, altı yüz yedi yüz T L arası olabilir. İşçiliğiniz e, daha yeni öğreniyorsanız e, üç yüz T L'lerden yapabilirsiniz işçilik ücreti. Yani bu fiyatlar işçiliğe göredir. Artar ama işçiliğe göre de eksilir arkadaşlar. İşçiliğe göre de artabilir dediğim gibi. <clears throat> Piyasa değeri bu şekilde. Ee, iğne oyası göz nurudur. Yapımı zordur. Eğer bilmiyorsanız da e, kursa gidip veya bu şekilde videolar izleyerek de öğrenebilirsiniz. Tavsiye bu şekilde ol- olabilir ancak benden. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olursanız ben de bu tarz modellerin devamını hevesle yapabilir. E, emeğimin karşılığını sizler sayesinde alabilirim. E, yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.